Ah! Üzgünüm dostum. O neydi öyle? Ah, ah. Hey, geri dönmek ister misin?
Transformers, Robots in Disguise.
Yan Yan.
Merhaba Strongarm, güzel bir gün. Yani üsse sinsice girmek için.
<laughs> Yanlış anladın. Sadece devriye geziyordum. Aa, tamam, ben e, bir eğitim çalışması yapıyordum. Ve fleksör kasımdaki bir krampı açmaya çalışıyordum.
Hayır, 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 hayır. B'den izin almadan üstten ayrıldın. Kahramanının bilmesini istemediğine göre utanç verici bir yere gitmiş olmalısın.
Sideswipe, lütfen.
Merak etme, sırrım bende kalacak. Takım arkadaşları birbirleri için böyle şeyler yapar.
Sağ ol Sideswipe. Gerçekten.
Başka ne yaparlar biliyor musun? Birbirlerinin devriyesini üstlenirler.
Tabii, hiç sorun değil.
Ve başka iyilikler de yaparlar. Hemen hemen her istendiğinde.
Aa.
İşte buldum. Üzgünüm bir. Seni korkuttuk mu?
Ah, belki biraz. Son zamanlarda Decepticonlar ortalıkta olmadığından gerginim. Bir şeyler yapacaklarını biliyorum ama zamanını bilmiyorum. O yüzden buna kafayı takıyorum ve... Ah, Sanırım nasıl Ah, rahatlayacağımı bilmiyorum.
İyi haber.
Neler oluyor?
Fixit ve Danny artık ya anlatacaklar ya da beni durduk yere üçüncü kez gerecekler.
Üzgünüm efendim ama Danny ve ben sonunda Decepticon avcısının iki çalışan kopyasını yapmayı başardık.
Gerçekten mi?
Ha, ha. Ah, Sideswipe sevdi.
Denemek ister misin?
Bölümün şartlarına uyan bir silah.
Üzgünüm, henüz senin için yok Grim. Sadece bu ikisini yapmak için hurdalığın bütün platin kaynağını tükettik.
Önemli değil. Zaten eski tarz silahları tercih ederim.
Hayır, sana Decepticon avcısı yok.
Ya!
Bir Decepticon alarmı.
Ah, şükürler olsun. Kuraklık bitti. Sinyal Kronstein'in altından geliyor. Sel kontrol tünellerinden. Gidelim takım. Ne? Ne oldu? Ah, e, hızlanalım ve başaralım. Hadi ama yani beni zor durumda bıraktınız.
Bu tüneller de ne böyle efendim?
Fırtına tedbiri. Şehir çok fazla yağmur alırsa fazlalık su buraya akıyor ve nehre gidiyor.
Başka bir sürü şeyle birlikte.
Ayrılın ve iletişim kanallarınızı açık tutun.
Hey Strongarm, benimle tünel değiştirir misin?
Ah, asla. Kendi cilanı mahvet.
Tamam, B'yi takip edeceğim. Konuşacağımız çok şey olduğuna eminim.
Anlaşıldı. Ha? Ah!
Yeni izler buldum takım. Ama bu izleri bırakan düz değil de yan yan gidiyormuş. Olduğum yerde toplanın.
Cybertron polisi, ellerini görebileceğim bir şekilde ortaya çık. Şimdi. El mi demiştim?
Bana fazla yaklaşan son budalanın aracını ezip dümdüz ettim. <laughs> Evet, benimle uğraşmak istemezsin kanun robotu.
Elbette ister Decepticon. Hepimiz isteriz.
Tamam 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 ateş etmeyin. Sadece gizlenip kanundan uzak durmaya çalışıyorum sizden yani. Ama bir suçlu daha var. Benimle bir sorunu var. Bana zarar vermeyin olur mu? Beni çok şey yapıyor.
Korkak mı?
<laughs> Aman ne komik. Daha önce hiç duymamıştım. Ama şu diğer robot beni parçalara ayırmak istiyor. Ben sadece rahat bırakılmak istiyorum. Belki bir anlaşma falan yapabiliriz.
Anlaşmayı söyleyeyim. Sen mahkum bölmene geri dönüyorsun Sideswipe.
Strongarm'da efendim.
Kim böyle hareket eder ki? Çok garip.
Yolun sonu geldi kabuklu.
Bu iyi değil. Bu hiç iyi değil. Kaçmam gerekiyor. Daha, daha uzağa kaçmam gerekiyor. Beni asla bulamayacakları bir yere.
Tahmin edeyim. Otobot sorunu mu?
Oh, uzak dur benden. Kodese geri dönmeyeceğim ben. Asla.
<laughs> Beni tamamen yanlış anladın kardeşim. Seni izliyordum ama ben bir otobot değilim. Aslında sana ve o çok etkileyici kıskaçlarına bir teklif yapacaktım.
Fixit, ben Bumblebee. Kaçağımız bir dünya yengecine benziyor. Teşhis edebilir misin?
Mahkum testini kontrol ediyorum. Ee, eltisini, ee, listesini.
Heh, buldum. Kötü robotun adı Clampdown. Kirli sırları öğrenip kişisel çıkarları için kullanmakta bir uzman. Clampdown Yüksek Konsey'in üyesine şantaj yapmaya kalkmış ve kendini Alchemor'da bulmuş.
O kadar tehlikeli görünmüyor.
Evet, sadece ürpertici.
Hiçbir suçluyu hafife almayın. Henüz görmediğimiz şeyleri yapacak kapasitede olabilir. Gözlerinden lazer çıkarabilir ya da egzozundan alev püskürtebilir. <clears throat> Pekala, ayrılın ve nehir kıyısını paylaşarak arayın.
Fracture, Underbite. Burayı Decepticonların dünyasına dönüştürme davamızın yeni üyesiyle tanışın. Adı Clampdown.
Hmm.
<laughs> E, tanıştığımıza sevindim. E, katılmama izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Yaşasın Decepticonlar.
Hey Steeljaw, şeyi ayarladım. Olamaz.
<laughs> Nasılsın?
Gel buraya, seni koca yalancı vida kutusu.
Siz sanırım birbirinizi tanıyorsunuz.
Kendimi o cezaevi gemisinde bulmamın nedeni bu pislikti.
Sadece bir yanlış anlamaydı.
Ugh. Kendi kavuğunu hapisten kurtarmak için otobotlarla anlaşma yaptın. Onlara benim işlerimden bahsettin. Şimdi buna yanlış anlama mı diyorsun?
Senin için onlara tuzak kuruyordum Thunderhoof. İnan bana.
Sen de seni ezip hurdaya çevireceğime inan.
Bu kadar yeter. Bunlar geçmişte kaldı. Clampdown bizim için faydalı olabilir. Konu burada kapanmıştır. Şimdi düşünmemiz gereken...
Ben Strongarm. Bir kaçağı gördüm. Çöp tenekesinde nehrin güneyine doğru gidiyor.
Anlaşıldı. Bumblebee'den komuta merkezine. Danny, orada mısın?
Buradayım B.
Çöp teknesi nehirdeymiş. Normalde nereye giderler?
Sahipsiz araziye.
<laughs> Özgürüm, özgürüm. Çok iyi bir kaçıştı. <laughs>
Yolun sonu aa, geldi Decepticon.
Allspark'a şükürler olsun ki sizi buldum.
O mu bizi bulmuş?
Bana yardım etmelisiniz. Korumaya ihtiyacım var. Diğer pislikler kabuğumu kırmak istiyorlar.
Uzak dur, uzak dur.
Hangi diğer pislikler?
Hadi, hadi bir anlaşma yapalım.
Biz suçlularla anlaşma yapmayız.
Evet, evet ama karşılığında size bir sır vereceğim. Şöyle yapalım. Siz Alkomor'dan kaçtığım için beni tekrar derin dondurucuya atmayacağınıza söz verirseniz ben de bu çetenin nerede saklandığını söylerim size. He? Ne dersiniz?
Anlaştık.
Ne?
Clampdown, yeni arkadaşlarından niye bu kadar çabuk kaçtın?
Bu robotu biz gözaltına aldık Steeljaw.
Tıpkı sana yapacağımız gibi.
İşte bundan şüpheliyim.
Aa!
Bunu tatmak ister misin Dinobolt? Evet. Lokma lokma yersem sorun olur mu?
Açık gözlüyle benim yarım kalan bir işimiz var.
Ne yazık ki buna...
Ya!
Ah, akıllıca.
Teşekkürler Sideswipe.
Sadece Fracture'dan intikamımı almaya giderken uğramıştım. İyi misin?
İdare ederim.
Evet. Sert, kaslı ve yetenekli. Dünyanın uydusuna fırlatılmaya hazır ol Dinobot. Aç ağzını. Yoksa bu plastik miydi? Şimdi kusacağım.
Bayılacaksın koca ağızlı.
Boyundan büyük işlere kalkışıyorsun çocuk.
Aslında senin öğrettiklerin sayesinde hazır olduğumu sanıyorum.
Öyle mi? Neymiş o?
Pis dövüşmek.
Efendim, hayır.
Kanun namına durdurulduğunuzu varsayın.
Thunderhoof, bunu konuşarak halletsek olmaz mı?
Yeterince konuştun geveze.
Sen Clampdown'u kelepçele, ben de...
Aslında neden ikisini de sen kelepçelemiyorsun? Takım arkadaşım.
Ah.
Güzel işti.
Bu suçluları mahkum bölmelerine soktuktan sonra seviniriz.
Hadi durun, durun, durun. Bir anlaşmamız vardı Otobot. Kaçtığım için beni tutuklamayacağına söz vermiştin.
Seni kaçtığın için tutuklamıyorum. Polislere saldırdığın için tutukluyorum. Unuttun mu? Tünelin orada hani. Ah, bu iyi geldi. Benim rahatlamam göreve çıkarak oluyormuş. Ha?
Sevinmemekle ilgili bir şeyler mi söylüyordunuz acaba? Burada kalın.
Ve sancak tarafında yakında gerçekleşecek korkunç çarpışmayı görüyorsunuz. Aa!
Herkes güverte!
Ama Steeljaw diğer mahkumları kurtarmaya gidiyor. Ah!
Evet, şimdi resmileştirdik. Clampdown da artık bizden biri.
İşler karıştığında bize ihanet etmeyeceğini ne bileceğiz?
Clampdown şunu iyi biliyor ki onun için yaptıklarımızdan sonra bize ihanet edecek olursa ona kendi kıskaçlarını yedirene kadar rahat etmeyeceğim.
Dinle, hurdalığa döndüğümüzde bir devriyeye çıkmamı isteyecek ama... Aslında hiçbir şey yapmamayı tercih ederim. O yüzden iyi bir takım arkadaşı olup...
Hayır.
Ne dedin?
Hayır. Artık olmaz Sideswipe. Yeter artık.
Hala gelmedik mi?
Bir nano devir daha senin yalakan olmaktansa cezamı savaşçı gibi çekmeyi tercih ederim.
Sorun nedir?
Strongarm bana yaptığı en ilginç geziyi anlatmak üzereydi.
Üstten gizlice çıkmasından mı bahsediyorsun? Her şeyi biliyorum zaten. Ve Strongarm'ın gizlenen robotlar özelliğimizi tehlikeye atacak hiçbir şey yapmayacağını da biliyorum. Ona güveniyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Ayrıca takım arkadaşlarının sırlarını onlara karşı kullanan robotlar da çift mesai yaparlar. Ama merakımdan soruyorum. Nereye gidiyordun sen çaylak?
Araba yıkama mı? Büyük sırrın bu muydu? Vay canına, sırların bile sıkıcıymış senin.
Buraya temiz, profesyonel bir görünüme kavuşmak için geliyorum. Ve yalan söylemeyeceğim, zor görevlerden sonra...
Bu gerçekten de çok rahatlatıcıymış. Woohoo! Kendimi devirlerdir bu kadar iyi hissetmemiştim.
Türkçe seslendirenler Mustafa Dinç, Figen Sümeli, Hakan Altuntaş, Ahmet Taşar, Fatih Özkul, Emre Törün, Fatih Özacun. Akla Kara stüdyolarında seslendirilmiştir.